Ten seconds left.
Ah. Evet, uzatacağız, yapacak bir şey yok.
Uzatam.
Ultini niye atmadı kanki? O A'ya girerdik aslında ya.
Alabilirsek dua et amına koyayım.
Alırız alırız.
Breaks. Nowhere in sight.
Kazanacağız. Sıkıntı yok. Seç hiç oraya gitme.
Ya oğlum maç sence umurumda mı ya?
Seç gel bize gel.
Geriye bak ya.
Dur la Omun, sarma hemen.
Hadi oğlum bir, bir round alacağız, savunmada bitireceğiz hadi.
Sussanız abi. Susun bir.
Aynen öyle. Seni bekliyoruz. Seç buraya duvar yapmış.
Operatör almış.
Omun smoke'lu adam. Aman attım gibi de.
Spike down A.
Şeyde e, pazarda var.
Öldü öldü.
Pazar diyorum ya. Hamam.
Kur kur amına koyayım.
Viper hamamda.
Bir T P. Adam üçü üçü de arka kanka. Üçü de arka.
Last player standing.
Ya
Three for me. Bomb buddy out.
One enemy remaining.
beş mermi.
beş mermi. beş mermi.
Set verdi. Helal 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 helal.
Helal olsun be sana. Helal olsun be sana.
Omen.
Vallahi.
Oğlum hayırdır lan, özgüvenin yerine geldim, mikrofon açtın.
Switching sides. Overtime.
Ne yapıyorsun lan?
İyi la, sen ne yapıyorsun?
Aydan la.
Bak Omun, hatırlıyor musun bu oyunu alacağınızı düşünüyorsunuz diye.